Karşınızda kahvenin ana vatanı Etiyopya'dan Yirgacheffe var. Etiyopya'da kahve doğada yetişen vahşi bir bitki ve yerli halk tarafından kahve meyvesi tek tek elle toplanıyor. O yüzden de ancak birinci sınıf bir Yirgacheffe mükemmel kahve deneyimi sunuyor. Çünkü kurutulduktan sonra kahve yine elle tek tek seçilip sertifikasyona gönderiliyor. Biz People of Coffee'de her zaman sadece birinci sınıf Etiyopya Yirgacheffe kullanıyoruz. Paketi açar açmaz duyduğunuz koku baş döndürücü, çok aromatik. Biliyorsunuz People of Coffee'de kahveniz siparişinize göre kavruluyor ve size her zaman taptaze gönderiliyor. Gelelim tadına. Ben bu kez Chemex'le demledim Yirgacheffe'i. Dengeli, berrak, çiçeksi olarak tanımlayabilirim bu tadı. Her demleme tekniği için uygun ama tek kelimeyle nefis diyebilirim. Siz afiyetle için.